Neler olacak? Buradan nasıl bir sonuç çıkacak? Teknik konular bunlar. Şu anda da iki Genelkurmay Başkanı Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'nda Rusya Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'la Orgeneral Hulusi Akar birlikteler. Birazdan da evet tören e, kıtasını selamlayacaklar. Evet, resmi bir tören, resmi bir törenle karşılanıyor. Rusya Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov Ankara'da. Şu anda da tören kıtasını selamlıyor. Milli marşlar çalındı ilk olarak. Şu anda tören kıtasından e, selamlayarak o yolu geçiyor Orgeneral Hulusi Akar'la birlikte.